21 Temmuz 1946 seçimi, yani tarihe CHP'nin görünüşte çok partili olarak girip tek başına bugüne kadar kazandığı, kazanabildiği, benim tahminim ve duam inşallah bundan sonra ebediyete kadar da tek başına kazanabilmiş olacağı yegane seçim. Yani tabii bu nasıl bir seçimdi onu inşallah başka programlarda böyle küçük küçük başlıklara bölerek anlatırız. Zira genel bir 1946 seçimi anlatımı yapalım desek bu herhalde bir 50 programı falan doldurur. Evlere şenlik bir seçim. Oylar açık atılıyor, gizli sayılıyor, sayılır sayılmaz oy pusulaları yakılıyor. Onun yerine bir mazbata tutanak hazırlanıyor. Artık hukuki belge o oluyor. Falan falan falan. Oylar açık atıldığından, gizli sayıldığından, yani bugünkünün tam tersi. Kimin hangi partiye oy attığını herkes görüyor ve oy sandıklarının başında bekleyen jandarma köylüyü dürtüyor eğer Demokrat Parti sandığına atmaya niyetlenmişsen. Tayyare hırsızı diyor Celal Bayar'a mı vereceksin? Milli kahraman, milli şef İsmet Paşa'nın partisi dururken, şimdi siz o köylünün yerinde olun, hadi bakalım o cesareti gösterin de oyunuzu demokratların sandığına gene de atın falan. Yani ya da onların oy pusulasıyla. Böyle bir seçim yaşandı. Bu seçim sırasında Demokrat Parti'nin kullandığı, en yaygın kullandığı seçim sloganlarından biri, bakın ne oldu? O günlerin atmosferini resmetmeye çalışıyoruz ya. Adalara mendil sallayan kim? Demokrat Parti sloganı. 2 sene, 3 sene öncesi kastediliyor. Ama tabii henüz demokratlar da bir sene sonra 1947'de bizim bu geceki mevzumuzu oluşturacak biçimde bu işin gerçekte nasıl yaşanmış olduğunu, gerçekleşmiş olduğunu henüz daha bilmiyorlar dedik. Ve nihayet 3. fasla 12 adaların kaybedilişinin 3. hikayesine, 3. büyük kırılmaya gelmiş olduk. 1947 Paris Barış Konferansı. Paris Barış Konferansı arkadaşlar İtalya'yla, yani harbin mağlubu olan devletlerden biriyle harbin galibi olan büyük devletler arasında yapıldı. İngiltere, Fransa, Amerika, Sovyetler Birliği. Burada İtalya ile görüşülen konulardan bir tanesi de 12 adalar. Çünkü o güne kadar hukuken de 12 adalar İtalyanların üzerinde olarak artık kabul ediliyor. Mağlup devlet, İtalyan ana kıtasına da fevkalade uzak. Tarihi olarak İtalya orada hiçbir zaman için bulunmamış. Bütün bunlar üst üste gelince 12 adaların mülkiyetinin İtalya'dan alınacağı, ortada da kalamayacağına göre bir başka devlete verileceği belli. İşte bu yönüyle 1947 Paris Konferansı aslında Türkiye'yi de fevkalade ilgilendiriyor.
Ama yani normal şartlarda tabii gene aynı şeyi söyleyeyim. Normalde normal bir devlet olmuş olsaydı, normal bir siyasi akıl, normal bir siyasi yönetim, bir siyasi kadro olmuş olsaydı o devleti, Türkiye'yi varsayıyoruz burada, Paris Konferansı fevkalade ilgilendirmesi gerekir idi. Yani normal şartlarda böyle olurdu. Peki 1947 senesinin gerçekliğinde, şimdi normal şartlarda değiliz. Olayın teorik boyutunda değiliz. Gerçekliğinde ne oldu? İki teori tartışılıyor. Bir, Türkiye katılmak için müracaat etmeyi reddetti. Birinci iddiaya göre tarihçiler arasında bu bir tartışma konusu. Yani şu, önce el altından galip, dolayısıyla konferansın düzenleyicisi ve davet edicisi olan devletlerin Ankara'daki diplomatik makamları, işte büyükelçisi, müsteşarı falan neyse, bizim Türk dışişlerinin ağzını yokladı. Çünkü diplomaside teamül budur. Resmi teklif, davet yapılmadan önce herhangi bir konuda karşı tarafın nabzı tutulur, offside'a düşmemek için. Karşı taraf evet ben verimkarım, kabul ediyorum demiş ise resmen o davet yapılır. Karşı taraf hayır ben böyle bir şeye yanaşmıyorum, istemiyorum demiş ise o zaman o devletlerde davet edilmiş, reddedilmiş durumuna düşmemek için onu resmiyette gündeme getirmezler. Teamül bu. Şimdi bu teamül kullanıldı birinci teoriye göre. Türkiye'ye el altından, bakın burada en azından 12 adalar üzerinden sizi de ilgilendirmesi gereken, en azından teorik olarak, yani ötekiler normal akılla böyle düşünüyorlar. Bir görüşme olacak, bir konferans olacak. Siz de buraya resmen katılmayı düşünür müsünüz? Yoklaması yaptılar. Türkiye katılmak için müracaat etmeyi reddetti. İkinci iddia, ikinci teori, Türkiye resmen davet edildi. Öyle el altından yoklama falan değil. Resmen davet edildi. Katılmayı resmen reddetti. 1923 Lozan ve 1943-44 harp içindeki durumun aynı mantıkta, aynı silsilede üçüncü bir devamı. Katılmayı reddettiği yer şu. Katılırsa muhtemelen kendi hakkı olan bir toprağı kazanabileceği bir platform. Kazanamazsa da katılmış, şansını, gücünü, imkanını sonuna kadar zorlamış olacak. Baştan reddediyor. Hani Lozan'ı anlatırken, Lozan'daki 12 adaları anlatırken hatırlayın dedik ya, 12 adalar konusu daha müzakere masasına gelmeden Türkiye resmi bir belge veriyor karşı tarafa. Diyor ki 12 adalarla ilgili sizin bana önereceğiniz çözüm yolunu baştan kabul ediyorum. O çözüm yolunun daha ne olduğunu bilmeden.
Yani normal bir devlette bu şekilde davranan diplomatlar en azından meslekten atılır. Çünkü normal bir devlette baştan göze çıkartmış olsan bile diplomasi bu demektir. Onu masaya getirirsin. Çata çat onun mücadelesini verirsin. En sonunda peki dersin. Tamam hadi bunu verdik ama karşılığında da bir şeyler alırsın. Ama daha hiç tartışma konusu olarak bile gündeme gelmeden ben baştan senin söylediğini kabul ediyorum dediğinde o vermiş olduğun tavizin karşısında talep edeceğin artık bir karşı taviz olamaz. Buna da diplomat demezler. Yani çok meşhur bu işin motto haline dönüşmüş olan bir nitelemesi vardır. Derler ki bir diplomat evet diyorsa belki demektir. Belki diyorsa hayır demektir. Hayır diyorsa o adam diplomat değil demektir. Şimdi bu da bunun tam tersi. Adam daha müzakere masasına gelmeden, tartışma konusu olmadan siz ne söylerseniz kabul ettim diyor. Bu diplomat değil demektir. Öyle yaptılar. Bunu karşılaştırma unsuru olsun diye söyledim. Şimdi aynısını 1947'de bir kere daha yapıyorlar. 24 sene sonra.